Bazen hayat, seni hiç hazırlıklı olmadığın yerden sınar. Tam artık dayanamam dediğin anda omzuna bir yük daha koyar. Ama Mevlana der ki, geçti sandığın her acı, seni büyütmek için yeniden şekillendirir. Bugün yorulmuş olabilirsin, bu çok normal. İnsansın, kırılırsın, daralırsın. Bazen içinden konuşacak hal bile çıkmaz. Ama unutma, kendi içine doğru yolculuk en uzun ve en güzel yolculuktur. Belki şu an karanlığın içindesin. Belki ne yaptığını, nereye gittiğini bilmiyorsun. Ama karanlığın görevi yolunu kapatmak değil, içindeki ışığı fark ettirmektir. Görmeyi seçersen, her zorluk sana bir kapı aralar. Ve Mevlana şöyle der: Dert seni olgunlaştırmak için vardır, kırmak için değil. Bu yüzden kaçma duygularından, saklama içindeki acıyı, onu anlamaya çalış. Çünkü insan en çok anladığında iyileşir. Şimdi bir nefes al, bugün kendine biraz daha şefkat et. Kendini suçlama, yargılama, küçümseme. Sen yürümeye devam ettikçe, hayat senin için açılacak yolları çoktan hazırladı bile.